Selamlar hepinize ve ayrı ayrı her birinize. Ceren İlimsever ben. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün aslında çok daha önce çekmek istediğim bir video çekeceğim. Atiye'nin birinci sezonunun incelemesi aslında bu video. Hazır dedim ikinci sezonda geliyorken ve bir fragman yayınlanmışken birinci sezonda neler olduğunu hatırlamak amacıyla hem de kim kimdi, neydi, ne olmuştu diye ufak bir hatırlatma olsun diye bu videoyu çekmek istedim. Yine inceleme videosu tadında olacak ama bundan sonraki videoların tamamında videolardan önce spoilersız bir kısım koyacağım. Videonun içinde de bir noktadan sonra spoilerlı kısma geçeceğim ki hem böyle tavsiye tadında olsun hem de inceleme tadında olsun. Yani bir videoda ikisini beraber yapacağım. İzlemeyenler olursa diye spoilersız kısmı da koymak istedim. Ama Atiye'yi hepinizin izlediğini düşünüyorum. Çünkü o kadar çok mesaj geldi ki ATİYE incele, ATİYE incele, ATİYE incele diye. İnceliyorum. Bir Atiye'yi bir de Lucifer'ı incelememi istediğiniz sürekli. Arkadaşlar Lucifer izlemiyorum. Ama vaktim olursa izleyeceğim. Tamam. Bunu burada bitirelim artık. Artık Lucifer incele, Lucifer incele deyip durmayın bana. Lütfen rica edeceğim. O yüzden hemen Atiye'nin spoilerlı incelemesine geçelim. Öncelikle şunu söyleyebilirim. ATİYE inanılmaz hızlı ilerleyen bir dizi. Ve ben iki kere izleme fırsatı buldum. Bir ilk çıktığı zaman izlemiştim ve hatta incelemesini yapmayı düşünüyordum. Ama işte fırsat bulamadım. ATİYE öyle bir dizi ki olayların işlenişi, gizemi, gerilimi, özellikle gizem ve gerilim kısmı beni en çok çeken şey oldu diziye. Çünkü merak ediyorsunuz bir sonraki bölüm ne olacak, nasıl olacak falan filan diye meraktan duramıyorsunuz yani. Ben de öyle bir anda bir merakla oturdum. İlk bölüm izleyeyim sadece dedim. Sonra bir baktım arda arda izlemişim, bir günde bitirmişim. Öyle merakla sürükleyen bir dizi bu. Yani dizide şöyle bir sıkıntı var bence. Bir anda İstanbul'dalar, sonra hemen Urfa'ya gidiyorlar. Sonra ne bileyim oradan yine İstanbul'a geçiyorlar. Ne uçak görüntüsü var, ne yol görüntüsü var, ne yorgunluk görüntüsü var. Arkadaşlar İstanbul'dan Urfa'ya gitmek o kadar kolay değil. Dizide yani benim gözüme en çok batan kısım buydu. İstanbul'dan Urfa'ya gidiyorlar yani. Bir anda oradan oraya geçiş yapıyorlar. Sanki böyle ışınlanmayı bulmuşlar gibi. Bu kadar kolay bir şey değil oradan oraya geçmek. Bu arada kültürümüzü de çok güzel gösteriyor dizi. İyi bir reklam aslında. Göbekli Tepe'nin ve Nemrut Dağı'nın tanıtımına reklam amaçlı katkı sağladığını da eminim. ATİYE Anadolu'nun en içine kadar her detayı göstere göstere anlatan bir dizi. Üstelik mistik öğeleri de bağlıyor konuyu. Daha ne olsun? Elimizde gerilim yaratacak kadar eski bir uygarlık var. Hem de doğaüstü hikayeleri çok iyi bir şekilde yedirebilen bir hikaye var. İçerisinde tek Benim favori bölümüm 5. bölüm. Aslında dizideki en gereksiz gibi gözüken bölüm ve şahsi olarak ben böyle gereksiz bölümleri çok seviyorum nedense. Şimdi birkaç gün sonra eğer... Neyse şimdi söyleyip de spoiler vermeyeyim size ama başka inceleme videolarında da göreceksiniz. Bir dizinin en gereksiz bölümü benim her zaman en sevdiğim bölüm oluyor. Yani o bölümü diziden çıkartın, aslında hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ama benim için böyle bölümler karakterin gelişimine çok fazla fayda sağlıyor. O yüzden genelde hep en sevdiğim bölümler en gereksiz gibi gözüken ama aslında en gerekli olan bölümlerdir benim gözümde. Bu yüzden de Atiye'nin en sevdiğim bölümü 5. bölüm. O dağ bölümü, hatırlarsınız belki. Atiye dağın içine giriyordu. Orada kalıyordu, mahsur kalıyordu. Çıkış yolunu ararken kendisini geliştirmek amacıyla birçok şey yaşıyordu. Aslında geliştirmek amacıyla yaşamıyordu. Kendisini geliştiren birçok şey yaşıyordu. O yüzden benim en sevdiğim bölüm bu. Çünkü karakterin büyümesini sağlıyor bu bölümler. Atiye de o mağaraya girdikten sonra girmeden önceki halinden daha başka birisi olarak çıktı ortaya. Birazdan oyunculuklara geleceğiz ama Beren Saat'in oyunculuğunda ben bir tık şey bekledim aslında. Mağara, dediğim gibi mağaradan öncesi ve sonrası olarak değerlendiriyorum ben. Çünkü mağaraya girdiğinde kırılgan bir Atiye vardı. Mağaradan çıktığında ise çok daha güçlü, kendi ayakları üzerinde durabilen ve biraz asi bir rol çizen bir Atiye istedim ben. Yani rol öyleydi ama Beren Saat çok oynayamamış gibi. Neyse, bunu oyunculukları konuşurken bahsederiz. Sinir olduğum kısma gelirsek işte hop oradalar hop buradalar. Bunu geçiyorum. Yani bu en çok göze batan kısım. Onun dışında bir de Atiye Ozan'la birlikte oturuyor. Ozan Atiye'nin eski nişanlısı. Beraber karşılıklı oturuyorlar ve Atiye çantasını alıp çıkıyor ama telefonunu orada bırakıyor. Hop mesaj geliyor orada da. Yani bu kadar da olmaz. Bari ne bileyim çantasını bıraksın ya da hani çanta alıp telefonu bırakmak da o kadar da olmaz dedirtiyor bana açıkçası. Bir orada sinir oldum. Bunların dışında kafama takılan çok soru var. Mesela Erhan'ın babasının katili kim? Benim şu an aklımdaki en büyük soru bu. Ozan'ın babası mı, değil mi? Artık kim yani? Bunu da açıklasınlar diye bekledim, açıklamadılar. Havada kalan birinci konu bu. İkincisi Ozan'ın babası kime çalışıyor? Bu da belli değil. Yani sadece bir garip bir ses vardı. Kim o adam? Ya da adam mı? Ne bileyim ne yani? Onu da bir açıklasınlar isterdim. Mağaradaki kızıl kadın. Onu sevdim ben ama yani Atiye'nin içiyle alakalı, içsel bir şey mi acaba? Atiye'nin uydurduğu bir şey mi? Yoksa ne bileyim gerçekten var mı? Falan hani böyle sorular. Bunlar bir aklımda kaldı. Bir de şu çok bence havada bırakılan bir şeydi. Belki gelecek sezonlara bir şeydi ama bilmiyorum. Ki olabilir aslında belki birkaç sezon sonraya. Şundan bahsediyorum. Açılıştaki Atiye'nin cenazesi. Atiye ilk sahnede kendi cenazesine katılıyordu. Yani katılmıyordu da uzaktan görüyordu kendi cenazesini. Hani bunlar sonuçta zaman değiştirebiliyorlar ya.
Belki yaşanan bir şeyde ölecek falan. Sonra da tekrar geri gelecek. Ne bileyim ya, bilmiyorum, çok garip. Ne oldu? O cenaze neydi? Hangi bölümün parçası? Neyin bir kısmı? Şunu söyleyebilirim yani eleştiri olarak. Çekimlerde özellikle. Beren'in yüzüne neden soldan yakın plan girdiniz? Yani izlerken sadece ben mi fark ettim bunu acaba diye kendime sordum ama sanmıyorum o kadar belli olan bir şeydi ki. Erhan'ı böyle normal çekiyor Mehmet Günsür, böyle uzaktan çekiyor. Sonra Beren'e geçti mi böyle yandan kadının burnuna girmiş kamera. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Karakterlerle alakalı kısım bu da. Karakterlerle ilgili tek bir sıkıntı var. Hepsinin gerçekten uzak bir yaşantısı olması. Bizim şartlarımızda hiçbir ressam ya da arkeolog dizideki gibi bir yaşantı sürmüyor. Yani varsa da çok azdır. Bir elin iki parmağını geçmez. O yüzden böyle bir yaşam olmadığı için ama artık dizi deyip geçiyorum böyle şeylere. Şimdi oyunculuklara gelecek olursak. Öncelikle genel olarak oyunculukların çoğu çok iyiydi. Ben çok beğendim. Metin Akdülger'i de ben şahsi olarak çok severim. T. Medcezir'den beri yani bayağıdır severim. Orada da zengin ve böyle kırılmış bir karakter oynuyordu. Bu karakterlerin altından iyi geliyor diye düşünüyorum Metin Akdülger'in. Burada da Ozan karakteriyle o ezilen ve acınası rolü iyi oynamıştı. Hatta öyle ki yani bu dizideki en dolu karakter Ozan olabilir. Çünkü şizofren tanısı konmuş bir kadınla evlenmeyi kabul edebilecek bir karakter. Babasından şiddet görmüş, karakteri oturmamış ve sevgiye aç. Ve genelde dizilerde böyle karakterler hep tutar. Ben de severim yani, farklı bir tadı vardır böyle karakterlerin. Bu da işte sevgiye olan açlığından ötürü Atiye'yi hiçbir zaman bırakmıyor. Hep onun peşinde falan böyle. Hani biraz sıkıntılı bir karakter aslında. Bu karakterlerin tadı şuradadır. Dizinin sonunda hep iyi tarafa çekilirler, iyi olurlar. Bu dizide de öyle oldu tabii ki. İşte Atiye'ye bir şey olacak, onun başına bir şey gelecek diye Ozan hiç düşünmeden babasını polislere ele verdi Atiye'yi kurtarmak amacıyla. İşte bu karakterlerin tadı da burada yani. Bütün dizi boyunca aslında kötü olduğunu düşündüğün karakter bir anda iyi olan karakter oluyor. Kötü karakter bambaşka birisi çıkıyor falan. Ben böyle şeyleri seviyorum. Mehmet Günsür'e gelecek olursak. Mehmet Günsür hep aynı rollerin adamı gibi geliyor bana. Fena değil, bu rolleri iyi kotarıyor kendisi de. Konuştuğum arkadaşlarımdan şunları duydum. Kardeşinin Cansu olduğunu öğrendikten sonra Cansu ölünce hiç büyük bir tepki vermedi diye. Açıkçası ben orada yedim yani, büyük bir tepki beklemedim. Çünkü Cansu'nun kardeşi olduğunu 2 dakika önce öğrenmiş adam yani. Ay kardeşim öldü öldü diye bayılmaz adam. Bence o bilerek verilmiş bir tepkiydi. Çünkü yani hiçbir şey yaşamamış adam. Kardeşinin kardeşi olduğunu bilmiyormuş ömrü boyunca, hiç yaşamamış. Onunla bir duygusal bir bağı yok. Yani öldüğünde de çok üzülmemesi bence gayet normal bir şeydi. Ben çok takılmadım oralara yani. Oralar bence gayet güzeldi. Yerindeydi yani. Oraları da güzel oynamış Mehmet Günsür. Mesela dizide Melisa'nın oyunculuğunu ben Bayağı beğendim. Normalde Melisa'yı çok sevmem. Ama bu dizideki rolü daha böyle tavırlarıyla, bakış açısıyla tam bir yeni nesil çocuğu gibiydi. O yüzden ben o içindeki acıyı espriyle kapatmaya çalışan tarafını gayet güzel aldım. Beğendim de Melisa'nın oyunculuğunu. Tatlı da bir karakterdi bu arada Cansu. Yani hoşuma gitti. Böyle her şeyi espriye vurması. İngilizceye kayan ağzı falan. Hoştu, tatlıydı, beğendim. Ama bakın bir karakter var. Ben böyle gerile gerile izledim. Yani diziyi sırf onun kim olduğunu, ne olduğunu anlamak için izlemiş bile olabilirim. O karakter de Zühre. Zühre hikayedeki en önemli kişi. Onun sahnelerinde hep ne olacak diye merak ettim böyle. Bir de gerile gerile izledim yani böyle. Aman oradan çıktı, aman buradan çıktı diye. İlk izlediğimde bayağı bir şey olmuştum yani. Şimdi nereden çıktı bu, kim? Küçük çocuk içinde mesela, böyle alnında yıldız olan çocuk içinde. Nereden geldi falan diye. Öyle duvarda çıktığında nasıl şok oldum anlatamam size. Dizinin en büyük twist'i falan olabilir o yani, çocuğun duvarda çıkması. Neyse Zühre'ye gelelim. Zühre'den bahsediyorduk. Zühre büyük bir geçmişe sahip, diğerlerinden farklı bir karakter. Bak işte Beren Saat'in oyunculuğu yine burada devreye giriyor. Anneannesi Nemrut'ta ölüyor, ATİYE bir damla gözyaşı dökmüyor. Mesela Mehmet Günsür'ün, neydi, Erhan'ın Cansu için ağlamamasını okeyim ama Atiye'nin Zühre karakteri için bir damla gözyaşı dökmemesi, bağırmaması, polisi çağırmaması. Bunlar çünkü o kadına bayağı yolculuk yaptı artık. Bayağı içine işledi. Bilmiyorum, ben Beren Saat'te bir noktaya kadar iyiydi. Bir noktadan sonra Beren Saat'i çok beğenmedim oyunculuk konusunda yani. Ay hele Atiye'nin annesi. Bence bu dizide Atiye'nin annesi villain adı altındaki kötü karakteri, yani hani kötü yazılmış bir karakter değil, kötü karakter, baş kötü. Atiye'nin annesi bence. Çünkü bir anne çocuğuna bile bile, yani şizofren olmadığını bile bile şizofren tanısını nasıl koydurabilir? Çok kötü bir anne yani. Öyle bir anne olmak, ne bileyim ya. Hangi akla mantığa sığıyor ki bu? Yani hani şizofren tanısı falan koyduruyor. Tamam, bir de üstüne ATİYE yardım için annesine gidiyor. Anneciğim diyor, bana yardım et ne olur falan filan. Atiye'nin annesi ne yapıyor? Kızım polisler geldi, gidiyorsun. Niye ya? Neden? Sen nasıl bir annesin? Kızını ihbar etti, verdi polislerin eliyle, kendi eliyle verdi. Aynen ablacığım. Çok çok mantıklısın. Bir de diyor ki hala hastası ya ondan olabilir. Lan sen hasta ettin kadını hasta olmadığı halde. Üf, sinir oldum şu anneye ya. Ozan'ın babası olan Serdar denen Psycho bence dizinin daha ilk sahnesinden belli olan en garip tipiydi yani. Adamı gördüğün anda tamam bunda bir sıkıntı var diyorsun. Kime çalıştığını, neyin peşinde olduğunu, yani neyin peşinde olduğunu aslında az buçuk anladık da yani kime çalıştığını falan çok anlamadık.
Bilmiyorum ama yani dediğim gibi bu adamın daha ilk sahnesinde hepimiz bence bu adamda bir hatlar olduğunu anlamıştık. Çok yan mı duruyorum ben şu an kameraya karşı? Dizinin başrolüne geliyoruz, Atiye karakterimize. Beren Saat iyi bir oyuncu. Bihter'den Fatma Gül'e geçebilecek kadar iyi bir oyuncu hatta. Ben başta Beren'i bu role çok yakıştırmıştım, Atiye rolüne. Tam olmuş demiştim ama sonra Atiye kendisini bulmaya başladıktan sonra, hele o 5. bölümden sonra biraz daha güçlü bir Beren istedim ama Beren bu rol için fazla masum bir oyunculuk sergilemiş. Başlarda bu masumluk iyiydi çünkü Atiye her şeyden habersiz, yolunu bulmaya çalışan bir karakterdi. Sonra Atiye güçlendikçe Beren'in oyunculuğu da güçlenir diye düşündükçe, üzülerek söylüyorum ama olmamış. Asi bir oyunculuk görmek istedim şahsen ben. Yani o kadar güçlü bir karakter ki Atiye biraz asilik, masumluğun yanında biraz asilik istedim ama sadece masum tarafını izleyebildik nedense. Toleransımız var Beren Saat'e her zaman için. Karakter gelişimi dediğimiz şey tam da bu değil mi aslında? Yaşadığımız bazı şeyler sonucunda artık farklı bir insan olmuyor muyuz yani bir noktadan sonra? Atiye de o mağaraya kendini bilmeyerek girdi. Kendini bilen bir kadın olarak çıktı. Ama Beren o mağaraya masum bir oyunculukla girip masum bir oyunculukla çıktı. Burada bir tutarsızlık var. Bu çok hoşuma gitmedi benim açıkçası. O noktada bir Beren'de bir değişiklik lazımdı. Böyle farklı bir oyunculuk görmek istedim ben. Bakalım artık ikinci, üçüncü sezona diyoruz. İkinci sezon fragmanı yeni yayınlandı. Her şeyin tamamen değişmesi beni çok heyecanlandırdı. İlk sezonda Cansu Atiye'nin kardeşiydi. Atiye Ozan karakteriyle evleniyordu. İkinci sezon fragmanında anladığıma göre bu sefer tam tersi olacak. Erhan Cansu'nun kardeşi olacak ve Erhan başka birisiyle evlenecek gibi duruyor ama tabii fragman bu, yani belli olmaz. Tam tersi de çıkabilir. Ama ben meraklandım fragmandan. Bakalım ikinci sezonu merakla bekliyoruz. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hoşçakalın. Ay çok sıcak ya.
Nereden biliyorsun hayatının altının üstünden daha iyi olmadığını demiş Şems-i Tebrizi.